Merhaba, Denge Tahtası'na hoş geldiniz. Ben Didem. Bir zamanlar mühendis, bugün profesyonel koç ve hayatını başka bir ülkede yeniden inşa eden taze bir göçmenim. Bu podcast'te hayatı nasıl daha dengeli, keyifli ve verimli hale getirebileceğimizi birlikte keşfedeceğiz. Burada mükemmeli değil, kendimiz için yeterince iyi olanı bulmayı hedefliyoruz. Hazırsanız başlayalım. Gerçekten inanamıyorum. Podcast'lere ara vereli tam iki ay olmuş. Bugün yeniden mikrofonun başına böyle ilk defa geçmiş gibi heyecanlandım açıkçası. Aslında bu ara iki önemli nedenden kaynaklandı. Birincisi kendi küçük dünyamda yaşadığım yoğunluktu. Yeni gelişmelerle birlikte zamanımı ve önceliklerimi yeniden düzenlemem gerekti. Ve ben böyle durumlarda hemen durur, hayatımı tekrar bir dengeye getirmeye çalışırım. E çünkü en başta ben yaşamımı dengeli, keyifli ve verimli yaşamak istiyorum. İkinci neden ise ne kadar uzakta olsam da kalbimin hep orada kaldığı memleketimin haliydi. Bilin ki uzakta olmak acıyı hiç de hafifletmiyor. Bazı değerler var ki evrensel. Adalet de bunlardan biri. Hatta birçok kişi için en derin, en güçlü değerlerin başında geliyor bu. Ve öyle hassas bir noktada ki bir temas edildi mi bu noktaya içimizdeki tüm duygular harekete geçiyor. Düşünün, size en çok ne sinirlendiriyor mesela? Kuralsızlıklar, hakkınızın gasp edilmesi, sıranıza saygı gösterilmemesi. İşte o öfkenin şiddeti adalet duygunuzun ne kadar güçlü olduğunun bir yansıması aslında. Adil bir hayat isteyen insanlar bu değeri hayatlarının her alanında da arıyorlar. Ve bulamadıklarında içlerinde kor gibi yanan bir öfke taşımaya başlıyorlar. Ama ne yazık ki bu kor kendilerine de oldukça zarar veriyor. Zor zamanlardan geçiyoruz ve dünya döndükçe de bu zorluklar bitmeyecek gibi. En büyük dileğim yaşadığımız adaletsizliklerin bizde bıraktığı stres ve öfkenin hayatımızda kalıcı hasarlara yol açmaması. İşte bu yüzden bugün duygusal stresin nasıl sinsi bir düşman olduğunu ve bize neler yapabileceğini konuşmak istiyorum. Bugün duygusal stres ya da gizli stres tam olarak nedir? Bazı hastalıkları gerçekten kendimiz mi yaratıyoruz? Ebeveyn çocuk ilişkisinin fiziksel ve ruhsal sağlığımıza etkisi ne kadar büyük? Daha sağlıklı bir yaşam için nereden başlamalıyız? Ve tüm bunların içinde koçluk size nasıl destek olabilir? Bunları konuşacağız. Mevzu derin, duyduğunuz gibi. Hazırsanız başlayalım.
Eski Türk filmlerinden hatırlarsınız. Tarifsiz bir keder karşısında bir günde beyazlar saçları. O zamanlar abartı der geçerdim buna. E, her türlü imkansızın mümkün kılındığı o filmlerde bu da uydurulmuş bir detay sanırdım. Ama gerçekmiş meğer. Stresin, kederin insanı nasıl yaşlandırdığını, nasıl içten içe tükettiğini bu yaşımda biliyorum ben de artık. Saçıma ilk beyaz tel ne zaman düştü biliyor musunuz? Üniversitede bitirme tezimi yazarken. Tez konum bir su dolum tesisi kurulum projesiydi. Nerede, nasıl kurulur, kaynaklar nerede, iş gücü, maliyet, fizibilite. Gece gündüz çalıştım. Gerçekten çok zorlandığım, çok stresli bir dönemdi. Tezimi sunduğumda hocam bu çalışma üç tez eder demişti. Bir yandan gururlanmış ama içimden de ben zaten bir tezle mezun olacaktım, <laughs> ne gerek vardı bu kadarına diye geçirmiştim açıkçası. Ve evet, tam da o süreçte ben henüz yirmi bir yaşımdayken başladı saçlarıma beyazlar düşmeye. Sonra iş hayatı başladı, tempo daha da arttı ve o beyazlar hızla çoğalmaya devam ettiler. Sağlık olsun diyoruz ama stres insanın gerçekten sağlığını elinden alıyor. O yüzden çok dikkat etmek gerekiyor. İşin kötüsü stresin bir de gizlisi var. Bu gizli stres çoğu zaman çocuklukta oluşmuş, farkında bile olmadığımız ama tüm hayatımızı etkileyen derin bir kaynak. Gabor Mate'yi biliyorsunuz. Bu durumu şöyle açıklıyor. Duyguları bastırmak, yani farkındalıktan koparmak ve bilinçaltına itmek, fizyolojik savunmalarımızın düzenini bozar. Bazı insanlarda bu savunmalar sağlığı korumak yerine kişiye zarar verir hale gelir. Ve bu noktada Mate en çok zorlandığı noktaya da dikkat çekiyor. Duygularla hastalıklar arasındaki bağı bilimsel olarak göstermek çok zor. Çünkü davranışsal bağlantılar, mesela sigara ile akciğer kanseri arasındaki ilişki gibi kolayca kanıtlanabiliyor. Ama duygularını bastıran, hayır demeyi bilmeyen birinin yakalandığı ciddi hastalıkla bu duygu bastırma arasındaki ilişkiyi göstermek, işte burası biraz karmaşık. Mesela Doktor Mate bir kas hastalığı olan M S'in bedenin hayır deme biçimi olduğunu söylüyor. Çocuklukta sınırların silikleşmesi, kişinin kendi duygusal alanını koruyamaması, bu kronik stresin bedenin bağışıklık sistemini bozduğunu ifade ediyor. Şimdi bir düşünün, bu yaşantıların M S gibi bir hastalıkla bağlantısı olabileceği hiç aklınıza gelir miydi?
Uzun süreli yas veya derin üzüntüler, aldatılma ya da evlilik içi ciddi çatışmalar, yoğun bir sevgi ve şefkat ihtiyacı karşılanamamış tabii, öfke hissedememe veya ifade edememe hali. Mate bu unsurların tek başına tabii ki hastalık yaratmadığını ama hastalığın oluşumuna katkı sağladığını gözlemlemiş. Meme kanseri gibi başka pek çok hastalıkta da bu göz ardı edilen duygusal etkenlerin rol oynayabileceğini söylüyor. Ben burada hepsine değinmeyeceğim tabii ki ama Vücudunuz Hayır Diyorsa adlı kitabını okuduğunuzda birçok hastalığın ne kadar duygusal stresle bağlantılı olduğunu kendiniz de görebilirsiniz. Şimdi biraz daha derine inelim istiyorum. Stres deyince aklımıza genellikle gerginlik geliyor, değil mi? Hani trafik, yoğun iş temposu, toksik ilişkiler, adaletsizlik, başta bahsettiğimiz gibi. Bunlar elbette stres kaynakları. Ama ya her şey dışarıdan sakin görünüyorsa? Ya içinizde sürekli bir baskı, açıklayamadığınız bir sıkışıklık varsa? İşte o zaman gizli stres devrede olabilir. Bilinçaltında bastırılan duyguların etkisinde kalan, bedensel tepkilerine kulak vermeyen insanlar için bu gizli stres çok çok yıkıcı olabiliyor. Ve evet, bu beni açıkçası trafikten ya da iş stresinden çok daha fazla geriyor. Araştırmalar evrensel olarak stresi tetikleyen üç ana unsur belirlemiş. Bunlar belirsizlik, bilgi eksikliği ve kontrol kaybı. Ve kronik hastalıklarla mücadele eden kişilerin hayatlarında bu üç unsur da neredeyse daimi olarak varmış. Şunu da unutmamak gerek. Stres tamamen kötü bir şeydir diyemeyiz. Kısa süreli ve anlık tepkiler oluşturan akut stres hayatta kalmamıza yardım ediyor. Ama bu stres hali sürekli hale geldiğinde, yani kronik hale dönüştüğünde işte o zaman bağışıklık sistemi çöküyor ve beden yoruluyor. Peki bu gizli stresten korunmak mümkün mü? Evet. Bu noktada devreye duygusal yeterlik kavramı giriyor. Yani kendimizle, duygularımızla sağlıklı bir ilişki kurabilme hali. Nasıl mı? Duygularımızı fark etme kapasitemizi geliştirmeliyiz mesela. Ancak o zaman çünkü stresli olup olmadığımızı anlayabiliriz. Ya da duygularımızı ifade etme becerisi kazanmalıyız. Böylece sınırlarımızı koruyabilir. Bunları bastırmadan gerçek ihtiyaçlarımızı dile getirebiliriz. Ya da başkalarının onayını almak uğruna kendi duygularımızı bastırmamalıyız. Bu uzun vadede ruh sağlığımızı zedeleyen büyük bir tuzak olur çünkü. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Geçmiş ile şimdiki zamanı ayırt edebilmeliyiz. Bir isteğimiz bugün gerçekten şu anki ihtiyacımıza mı dayanıyor? Yoksa çocukluktan kalan, hiç karşılanmamış duygusal bir açlığı mı doyurmaya çalışıyoruz?
İşte bu ayrımı yapamadığımızda ortada bir tehdit olmasa bile zihnimiz öyleymiş gibi algılamaya devam ediyor. Ve bu da tabii ki bedenimize zarar veriyor. Düşünsenize, meme kanseri vakalarının yalnızca yüzde yedisi genetik faktörlere bağlıymış. Oysa hastalığın görülme oranı bunun çok çok üzerinde. Doktor Gabor Mate, hormon üretiminin psikolojik stresle doğrudan etkileşimde olduğunu vurguluyor. Özellikle de toplumda saçını süpürge eden rolünün kadınlara biçilmiş olması, kadınların bu hastalığa daha açık hale gelmesine neden oluyormuş. Neyse ki kanser kişiliği diye bir şey yok. Ancak kronik stresi tetikleyen yaşam tarzı ve duygusal alışkanlıklar vücudun direncini düşürerek hastalıklara kapı aralayabiliyor. Bu yüzden özellikle dikkat edilmesi gereken bazı tutumlar var. Sıraladığım özelliklerin farkında olmak sadece hastalıklardan korunmak için değil, daha dengeli bir hayat kurmak için de önemli tabii ki. Örneğin duygularını, özellikle öfkesini bastıranlar, hayatının önemli alanlarında hayır diyemeyenler, duygularının farkında olmayan veya onları ifade edemeyenler, ihtiyaçları görmezden gelinenler, nezaketi suistimal edilenler, mükemmelliyetçi olanlar, sağlıklı sosyal ilişkilerden yoksun olanlar, sürekli veren ama kendine gelince alamayan fedakarlar, aşırı vicdanlı olup başkalarının yüklerinde sırtlananlar. Bunlar dikkat. Bütün bu özelliklerin kökeni çoğu zaman çocukluğumuzda yatıyor. Aile yapımız, ebeveynlerimizle olan bağlarımız, maruz kaldığımız duygu iklimi. Belki de insanlar neden ölüyor sorusunun cevabı burada gizli olabilir. Kitabı okuduktan sonra ben de bu sorunun üzerinde uzun uzun düşündüm. İyi diye tanımladığımız insanların aslında bazı davranışları abartarak kendilerine zarar verecek şekilde yaşadıklarını fark ettim. Bu yüzden hepimiz iyi insan tanımımızı yeniden gözden geçirmeliyiz bence. Belki de başkalarına hayır diyemeyen kişileri yüceltmek yerine onların sınırlarını korumasını desteklemeliyiz. Çünkü görünen o ki başkalarına hayır diyemeyenler hastalıklara da hayır diyemiyor. Ama lütfen buradan kendi kendimizi hasta ediyoruz gibi bir anlam çıkmasın. Mate'nin de altını çizdiği gibi hastalıklar birçok faktörün bir araya gelmesiyle oluşur. Kişinin bu durumdan kendini suçlaması ise iyileşmenin önünde ciddi bir engel olabilir. Amaç hayatımızdaki etkilerimizin farkına varmak. Zihin ve beden ilişkimizi anlamak sadece.
Çünkü çoğu kodlama çocuklukta tamamlanmış oluyor bile. Ve o yaşlarda bu kodlamalar üzerinde çocuk gücümüzle ancak sınırlı bir etki yaratabiliyoruz. Kitaptaki pek çok hikaye ebeveyn çocuk ilişkisine odaklanıyor. Bu bölümü iki anneler günü arasında özellikle bugüne ithafen yayınlama sebebim de bu aslında. Mate diyor ki, anne evrendir. Evrende terk edilmek, korunmamak her şeyden daha çok acı verir. Eğer annenizle güçlü bir duygusal bağınız yoksa bu durum terk edilmişlik hissine neden olabilir. Hele ki annenizin temel duygularınızı anlamadığını hissediyorsanız bu derin yaralar bırakabilir. Ve ne yazık ki çoğumuz bunun farkında bile değiliz. Çünkü insan hiç tanımadığı bir şeyi özleyemez. Bu bağların gerçek gücünü en çok kendimiz ebeveyn olduğumuzda anlamaya başlıyoruz. Kendimiz benzer duyguları yaşadıkça geçmişimizle yüzleşiyoruz. Çoğu zaman bilinçsizce kendi yaşadığınız ile size yaşatılanı kıyaslamaya başlıyorsunuz. Eğer çocuklarımıza karşı hissettiğimiz o güçlü duyguları kendi ebeveynlerimizden de gördüysek inanın çok şanslıyız. Ama çoğumuzun böyle hissetmediğini de tahmin edebiliyorum. Kitaptaki bir örnekte kızını kanserden kaybeden bir anne şöyle soruyor. Ebeveynler çocuklarının yaşadığı ıstırabı neden göremez? Doktor Mate'nin cevabı çarpıcı. Çünkü kendi ıstırabını tanımıyorlar. Nesilden nesile aktarılan yaralarımız var. Çocuk olmasına izin verilmemiş çocuklar, duygusal ihtiyaçları karşılanmamış olanlar. Bu çocuklar ailedeki huzuru sağlamak adına daha olmadıkları halde olgun davranmak zorunda kalmışlar. Öfkelerini bastırmışlar, hayır demeyi unutmuşlar. Ama siz unutmayın, bastırılan öfke bir gün mutlaka ortaya çıkar. Mate bu yüzden şöyle diyor, çocuklarımın bana öfkelenmesinden endişe etmiyorum. Yeterince öfkelenmemelerinden endişe ediyorum. Eğer ebeveynseniz bu düşünce ilk etapta tuhaf gelebilir ama kitabı okuduğunuzda sağlıklı öfkenin ne demek olduğunu emin olun daha iyi anlayacaksınız. Peki anneniz mutlu bir kadın mıydı? Yoksa siz mutsuz bir annenin çocuğu musunuz? Bu sorunun cevabı sandığınızdan daha etkiliymiş. Mutsuz bir annenin çocuğu genellikle annesini üzmemek için kendi sıkıntılarını bastırır, kendi duygularını gizler, güçlü olmak zorunda hisseder. Belki de bu yüzden annesini koruyan ama kendiyle bağ kuramayan yetişkinlere dönüşürmüş.
Hastalıklarını, yaşadıkları zorlukları annelerine anlatmayanlar, onun kaldıramayacağını düşünenler. Bu noktada ilişkinin temeli sizin değil, annenizin ihtiyaçlarına dayanıyor olabilir mi? Ve fark ettiniz mi? Annenize annelik, babanıza babalık ettiğiniz anlarda tam olarak bunlar. Baba demişken onun da denklemdeki yerini yadsımayalım. Baba figürü de oldukça belirleyici. Kitapta Dorothy Dinerstein'ın Deniz Kızı ve Minotaur adlı çalışmasına yer verilmiş. Orada şöyle bir noktaya değiniliyor. Feminist aktivist olan Dorothy diyor ki, kadınlar olgunlaşmamış erkeklerle evlendiğinde kocalarına annelik yapıyor. Bu da çocuklarına olan enerjilerini tüketiyor. Yani annelikteki rakibiniz kardeşiniz değil, babanız olabilir. Bu durumda sizin çocuklarınızın rakibi de eşiniz olabilir. Gelelim çocukların babalardan en büyük beklentisine. Onların beklentisi aslında çok net. Keşke daha az bağırsa. Çünkü maalesef birçok evde öfke denince ilk akla baba geliyor. Bu tarz bir öfke ortamı ise güvensiz bağlanmaya ve yüksek kaygıya neden oluyormuş. Bu kişiler duygusal sınır koymakta zorlanıyor, düşünme süreçleri duygular tarafından yönetiliyor, sürekli kaygı üretiyor ve başkalarının kaygılarını da kendi içine alıyorlarmış. Özetle bu kişiler duygularını bastırıyor ya da fevri şekilde ortaya döküyorlarmış. Sonuç, bastırılmış ya da kontrolsüzce dışa vurulan duygular ve stresin tetiklediği fiziksel hastalıklar. Fark ettiyseniz anlattıklarımın çoğu bilinçli olduğumuz dönemlerin çok öncesine ait. Oysa potansiyel hastalık biyolojisi yaşamın ilk evrelerinde ortaya çıkıyormuş. İnsan beyninin gelişiminin yüzde doksanının ilk üç yaş içinde gerçekleştiğini biliyor olabilirsiniz. Ve eğer bu dönemde sevgi ve güven ortamında büyüyen bir çocuksanız daha güçlü sinir hücresi bağlantılarına sahip olmuş olabilirsiniz. Aksi halde ise kronik stres hormonları yani kortizol gibi çocuk beyninin gelişimini sekteye uğratıyormuş. Mate bu noktada ebeveyne önemli bir görev yüklüyor. Diyor ki çocuğun duygularını görebilmeli ve o duygusal ipuçlarına empatik bir yanıt verebilmelisiniz ey ebeveynler. Peki şimdi biz bu podcast'i dinleyen yetişkinler olarak ne yapabiliriz? Öncelikle inanç biyolojimizin farkına varmalıyız. Yani bilinçaltımıza yerleşmiş çocukluktan gelen düşünce kalıplarının. Bunlar hislerimizi, davranışlarımızı ve tepkilerimizi yönetiyor. Ve ne yazık ki birçok hastalık da bu bilinçaltı inançların tetiklediği aşırı stresle başlıyor. İyileşmek için ise bu biyolojiyi tersine çevirecek, derin ama dönüştürücü bir yolculuğa çıkmamız gerekiyor.
İç ortamımızı değiştirip zaten içimizde var olan gücü fark etmek için kendi içimize dürüstçe, şefkatle ve şeffaflıkla bakma yetisi kazanmalıyız. Ancak bu şekilde kendimize nasıl iyi bakmamız gerektiğini bulabiliriz. Ve böylece karanlıkta saklanan özümüzü görebiliriz. Bunlar Mate'nin sözleri. Ama benden koçluk alan danışanlarıma benzerlerini defalarca söyledim ve söylemeye devam edeceğim. Koçluk yolculuğunun daha en başında koçluk alarak gösterdikleri cesaretten dolayı onları kutlarım. Çünkü herkes kendiyle yüzleşecek kadar cesur değil maalesef bu hayatta. Oysa ki kendimize sormaktan kaçındığımız tüm o sorular başlı başına stresimizin kaynağı. Hastalıkları ve zorlukları sadece dışsal nedenlere bağlar. Reçeteleri dışarıdan beklersek büyük yanılgıya düşeriz. Bu durumda şifanın kendi içimizde olduğu gerçeğini yadsımış oluruz. Oysa kendimize dair içgörü geliştirdiğimizde dönüşüm de beraber gelecektir. Koçluk bu yolda size ayna tutabilir. Dengenizi yitirdiğiniz noktaları keşfetmenize ve iç sesinizi daha net duymanıza yardımcı olabilir. Bu bölümden sonra hayır demeyi öğrenmenin yollarını konuştuğumuz sekizinci bölümde mutlaka dinleyin, olur mu? Geldik duygudan duyguya sürüklendiğimiz bir bölümün daha sonuna. Bu bölümü duygusal stresin sağlığımıza etkileri hakkında yazdığı bu harika kitap ile kendi iç dünyamıza güçlü bir fener tutan sevgili Doktor Gabor Mate'nin şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Unutmayın, anlaşıldığımızı hissettiğimiz oranda kendimizi anlayacak, en derin bilinçaltı seviyelerinde sevildiğimizi algıladığımız oranda kendimizi sevecek, küçük bir çocukken özümüzde hissettiğimiz merhamet oranında kendimize şefkat göstereceğiz. Yüreğinden sevgi ve şefkat taşan, çocuklarının sözleri kadar duygularını da duyma gayretinde olan ve sevgisini koşulsuzca gösteren tüm annelerin günü kutlu olsun. Birlikte şifalanmak dileğiyle. Bugün denge tahtasında bana eşlik ettiğiniz için gerçekten minnettarım. Eğer bu bölüm size ilham verdiyse lütfen sevdiklerinizle paylaşın ki birlikte daha güçlü bir denge kuralım. Sıcağı sıcağına tüm paylaşımlarımdan haberdar olmak için Coacademia'yı sosyal medyada takip etmeyi ve web sitesinden denge grubuna kayıt olmayı unutmayın. Bir sonraki buluşmamıza kadar dengede kalmayı ve kendi ışığınızı yaymayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın.